Japonya'da bin dokuz yüz yetmişli yıllarda bir endüstriyel sanat mezunu olan Shigeru Miyamoto, Nintendo'ya sanatçı olarak babasının vasıtasıyla giriyor. Nintendo'nun o yıllarda çıkardığı oyuncaklarda Miyamoto şimdinin tabiriyle art worker olarak çalışıyor. Ardından Space Invaders diye bir oyun çıkış yapıyor. Bu oyunun başarısını gören Nintendo da kendi arcade oyunlarını ve makinelerini geliştiriyor. Tabi bu oyunlarda Miyamoto da küçük bir görev alıyor. Bu oyunlardan biri olan Radar Scope Japonya'da hiç fena bir satış başarısı göstermiyor. Tabi bu başarıyı görünce Nintendo da gaza geliyor. Hadi bu oyunu Amerika'ya çıkaralım falan diyorlar. Fakat oyun Amerika'da zortluyor. Beklenilen karın altında kalmayı bırak, Nintendo direkt zarar ediyor ve iki bin arcade makinesi ellerinde patlıyor. Halde böyle olunca şu makineleri farklı bir oyun geliştirip yerleştirelim de en azından zarar etmeyelim diyor Nintendo. Projenin başına Miyamoto'yu, yanına da Gunpei Yokoi'yi geçiriyor. Bu iki adam enine boyuna iyice düşündükten sonra bir temel reis oyunu yapmaya karar veriyor. Nintendo uzun süredir temel reis ile ilgili ürünler ürettiği için bu fikir ikiliye mantıklı geliyordu. Oyunun amacını da belirledikten sonra oyun yapma işine girişiyorlar. Amacı ne diye soracaksınız, hemen anlatayım. Sevgili temel reisimiz kaba sakal tarafından kaçırılan Safinoz'u kurtarmaya çalışacaktı. Tanıdık geldi değil mi? Devam edelim. İkilimiz oyun geliştirme aşamasının sonlarına yaklaşıyor fakat ortaya bir sorun çıkıyor. Temel Reis'in lisansı Nintendo'nun elinden alınıyor. Bu durumda da onca emeği çöpe atmak yerine karakterleri değiştirmeye karar veriyorlar ve karşımıza bir efsane çıkıyor. Donkey Kong. Donkey Kong çıktığı gibi piyasayı yerle bir ediyor. Piyasanın en çok hasılat yapan oyunu oluyor. Çıktığı dönemde büyük devrimler de yapıyor. Mesela Donkey Kong o dönemlerde boşluklardan zıplayabildiğimiz ilk oyunmuş. Veya ara sahneyle hikaye anlatan ilk oyun da oymuş. Bu oyunun geliştirmesinde Miyamoto o kadar sıkı ve çok çalışmış ki verdiği bir röportajda zamanın darlığından banyo ihtiyacını şirketteki küvetten giderdiğini söylemiş. Neyse hikayeye dönelim. Miyamoto Donkey Kong'dan sonra birkaç projede daha çalışıyor. Fakat hiçbiri Donkey Kong kadar tutmuyor. Bu geçen yıllarda da oyun sektörü çok büyük bir krize giriyor. E T gibi oyunlar yüzünden oyun sektörüne olan güven azalıyor. Bir sürü firma ya batıyor ya da batmanın eşiğine geliyor. O sırada bir kahraman gibi Miyamoto ve yeni projesi Super Mario Bros. Çıkı geliyor. Bu krizi bin dokuz yüz seksen beş yılında bitiriyor. Sadece krizi bitirmekte kalmıyor, oyun dünyasını komple de değiştiriyor. Yaptığı devrimlere biraz bakmak gerekirse ilk olarak bu oyun iki farklı oyun türünü birleştiren ilk oyun. Hem aksiyon hem de platformunun kusursuz bir eşleşmesi. Bunun dışında kritik devrimlerden biri de karakter kontrolleri. Karakter yani Mario sizin yaptığınız hareketlere tepkisel dönüt veriyordu. Oyun aşırı akıcıydı. Günümüzde oynasanız bile rahatsızlık duymayacağınız karakter kontrolleri vardı bu oyunda. Bu başyapıtın çıkışından bir yıl sonra bir başka başyapıt olan The Legend of Zelda geliyor. Yine Miyamoto'nun yönetmenliğini yaptığı bu oyun büyük devrimler gerçekleştiriyor. Hem de ne devrimler. Mesela bu oyun dünyadaki ilk başarılı açık dünya oyunu. Açık dünyada dilediğiniz zindana girebiliyorsunuz. Dolayısıyla bu da oyun ilk çizgisel akmayan oyun yapıyor. Ayrıca bu oyun ilk action R P G türündeki yapım. Teknolojik anlamda da çok başarılı bir oyun Legend of Zelda. Mesela save kayıtlarını ilk defa kartuşa yazabildiğimiz oyun da kendisi. Bunun dışında zamanın en büyük haritaya sahip oyun da kendisi. Say say bitmez bu oyunun oyun dünyasında değiştirdikleri ve geliştirdikleri. Bu milat taşı oyundan sonra birkaç tane daha oyun çıkaran Miyamoto son olarak Super Mario Bros. üç ile ilk oyunda yaptıklarını geliştiriyor ve yeni mekanikler ekliyor. Bu oyundan sonra Super Nintendo'nun çıkmasıyla Miyamoto abimiz yönetmenlik koltuğunu diğer oyunlarda beraber çalıştığı Takashi Tezuka'ya bırakıyor ve yapımcılık koltuğuna geçiyor. Super Nintendo döneminde Miyamoto yerleşik hayata geçiyor ve evleniyor. Oyunlarda daha çok mentörlük yapıyor, fikir veriyor. Bu Super Nintendo jenerasyonu bittikten sonra ise Miyamoto şov yapmak için Nintendo altmış dördün çıkışıyla birlikte yönetmenliğe geri dönüyor.
İlk olarak analoglu oyunların atası Super Mario altmış dört ile sahnelere geri döndü Miyamoto. Bu oyunda Miyamoto adeta sonraki zamanlarda analog ile yönetilen oyun karakterlerinin olduğu oyunlara bir rehber hazırlamış gibiydi. Kamera ve karakter yönetimi nasıl olmalı, bölüm nasıl tasarlanmalı, tempo nasıl olmalı gibi dersler vermişti bu oyunda Miyamoto. Bu oyunun çıkışından iki yıl sonra ise günümüzde bile çoğu kişi tarafından en iyi oyun olarak gösterilen Ocarina of Time çıktı. Bu oyunda da Miyamoto yapımcı koltuğuna çekildi fakat bu sefer oyuna daha fazla karışıp oyundaki çoğu mekaniğin fikir babalığını yapıyordu. Bu oyunda nasıl aksiyon macera oyunu yapılır dersinin kitabı niteliğindeydi. Hedef kitlenme gibi günümüzde yaygın olarak kullanılan mekanikler bu oyunla hayatımıza girdi. Bu oyundan sonra da Miyamoto neredeyse her Nintendo oyununda yapımcı olarak görev aldı ve Pikmin gibi serilerin fikrini ortaya atan adam oldu. Geçen yıllarda Miyamoto Nintendo'da o kadar önemli bir yer aldı ki adam ölmesin diye ellerinden gelen her şeyi yapıyorlar. Mesela Miyamoto'nun şirkete bisikletle gelmesini yasaklamışlar. Aman gelirken düşer başına vurur ölür falan diye. Nintendo Miyamoto ölürse bir daha eskisi gibi olamayacaklarına inanıyor ve haklılar da. Adam günümüzde bile Nintendo'nun oyunlarındaki hataları tespit edip düzeltiyor ve yaratıcı fikirler veriyor. Hatta adamın fikirlerinin bazıları hobileriyle alakalı diye hobilerinden bahsetmesini yasaklamışlar. Bir gün Miyamoto emekli olmaktan bahsedince Nintendo'nun hisseleri düşmüş. Yani anlayacağınız Miyamoto hem oyun dünyası hem de Nintendo için çok önemli bir adam. Bu ilklerin, yaratıcılığın, hayal gücünün adamı Miyamoto'nun hayat hikayesiydi. İzlediğiniz için teşekkürler.